Merhaba balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar. Onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Efendim 5-11 Haziran haftasını değerlendirmek üzere buradayız. Ben kartlarımızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Efendim biliyorsunuz artık sitemizi. O nedenle çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü eskiler bayağı bir sıkıldıklarını <laughs> söylüyorlar. Yalnız şunu söylemeden geçemeyeceğim. Onlinefalcilar.com sitemizde yeni katılan aramızda bir arkadaşımız var. Sevgili Aslı Hanım. Aslı Hanım aynı zamanda profesyonel yaşam koçluğu da yapıyor. O nedenle kendisini 0888 228 77 çift sıfırdan 804, evet 804 tuşlayarak hemen ulaşabilirsiniz. Bir hoş geldin demenizi rica edeceğim. Çünkü gerçekten açılımları süper. Hepiniz çok beğeneceksiniz. Hiçbir şey anlatmanıza gerek yok. Aslı Hanım size her şeyi anlatıyor <laughs> çünkü sevgili balıklar, kişi özel açılımlar biliyorsunuz zaten tam isabet yapıyorlar. Evet efendim, hemen pazartesi günüyle birlikte başlıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız bu hafta, neler olacak sevgili balıklar. Pazartesi günü hayallerinizi belki böyle takip etmek istemeyebilirsiniz. Çünkü artık hani hep hayal kuruyorum, hep olmuyor. Hep hayal kuruyorum, hep olmuyor. Hani neden böyle oluyor diye artık bir süre böyle kendi kabuğuma çekileyim. Hiçbir şey beklemeyeyim. Belki de öylesi çok daha mutluluk verici diye de düşünebilirsiniz sevgili balıklar. Çünkü pazartesi gününün enerjisini böyle görüyorum. Ama yine de şunu da size söyleyeyim. Pazartesi günü çevrenizde de müthiş bir uyum içerisinde olacaksınız. Yani sevdiklerinizle, sevgilinizle, ortağınızla, iş arkadaşlarınızla o uyumu mutlaka yakalayacaksınız. Böyle güzel bir uyum kartınız çıktı çünkü. Salı gününe geldiğimizde, Salı günü aklınızdakileri güvenle ifade etmek istediğinizi görüyorum. Fakat bu arada acaba söylesem kırılırlar mı? Söylesem incinirler mi? Hani bu da yine çevrenizdeki birçok insanla ilgili olabilir. Bir türlü böyle cesaret edememe gibi bir durumunuz yine söz konusu olabilir ama bununla alakalı olarak yine bu durum ve diğer hani günün enerjik durumlarıyla ilgili olarak içgüdüsel olarak aslında duygularınız size ne yapmanız gerektiğinin de sinyallerini verecek. Sadece kalbinizin sesini dinlemeniz yeterli olacak sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Çarşamba gününe hemen bir bakmak istiyorum. Çarşamba günü Belki bir patron, belki işte eşiniz ya da işte sizin üzerinizde karar verebilme ya da işte ortak karar vermeniz gereken ama birazcık daha otorite sahibi olan bir insanla ilgili değişik durumlar yaşayabilirsiniz. Özellikle çarşamba günü. Çarşamba günü yine belki bir işte işten ayrılıp yeni bir işe başlamak isteyebilirsiniz. Ya da işte ne bileyim sevgilinizden, partnerinizden ayrılıp farklı bir partnerle dünyaya bakmak istiyorum diyebilirsiniz. Yani çünkü bu enerji hani size iyi gelecek de bir bırakma kartı burada görünüyor. Perşembe gününe hemen gelmek istiyorum. Perşembe günü belki işte daha öncesinde geçmişinizde işte bir fırsatı kaçırdım diye düşünebilirsiniz. Fakat normal şartlarda bu fırsatı kaçırdım derken siz Perşembe günü şunu anlayacaksınız. İyi ki o zaman öyle olmamış. Hani deriz ya bazen, iyi ki o zaman öyle, aa işte ne kadar üzülmüştüm, İyi ki o zaman öyle olmamış deriz ya, böyle bir durum yaşayabilirsiniz yine Perşembe günü. Ve yine Perşembe günü çok öfkeli olabilirsiniz. Birdenbire böyle hani aslında sabırlısınız belki. Hani sabrınız belki sınır tanımıyor sevgili balıklar ama bir anda böyle hiç beklemediğiniz yerde pat diye öfkelene de bileceğiniz bir gün olduğunu görüyorum. Aman dikkat, çünkü bakın burada bir <laughs> yanardağ kartı var. Balık olan kimseyle görüşmeyeceğim <laughs> gelecek perşembe. Aman efendim, aman dikkat edin, çevrenizdekileri kırmayın. Zaten sizler duygusal insanlarsınız. Mümkün olduğunca böyle hani o son damlayı beklersiniz ama yine de perşembe gününün enerjisi birazcık böyle yanardağ gibi <laughs> güçlü görünüyor sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Cuma gününe hemen bakmak istiyorum. Bakalım cuma günü neler var? Cuma günü psişik olarak aslında sezgisel yönünüzün çok çok güçlü olacağı bir gün olacak sizin için. Ve artık böyle sanki sizin önünüzdeki görünenin dışında, o hani bir perde vardır ya, üçüncü gözümüz açık değil deriz ya, o üçüncü gözünüzün açılacağı bir gün olacak Perşembe günü sizin için. Her şeyi, görünenin dışındakileri göreceksiniz. Belki de işte size engelleyecek bazı korkularınız varsa o korkudan da bu şekilde kurtulabileceğiniz bir gün olacak. Yine burada bir çıkış yapabilirsiniz. Bu nasıl bir çıkış? İşte çok monoton yaşadığınız bir hayatınız vardır. O monoton hayatın dışında bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz Perşembe günü. Ya da işte sürekli böyle bir konuda aynı şeyleri yaparak saplantı haline getirmiş olabilirsiniz. İşte bu insan olacak diyebilirsiniz mesela. Benimle olmalı yani. Ya da işte ne bileyim yani işte ben oraya gitmeliyim dersiniz. Bunu hep kafanızda bir ütopik bir şey olarak değerlendirirsiniz. Ama işte böyle ütopik takıntılarınızdan ya da kişisel takıntılarınızdan Çıkış yapacağınız ve bunun da size akışa bırakacağınız için daha da olumlu bir şekilde dönüş yapabileceği bir güne geliyor yine Perşembe günü kartlarımızın enerjisi. Cuma gününe hemen bakmak istiyorum. Cuma günü eğer hayatınızda bazı noktalarda özellikle aşkla ilgili ve yani beraberliklerinizle ilgili ya da işte eşinizle alakalı, evliyseniz tabii ki can sıkıcı detaylar ve anlaşmazlıklar yaşıyorsanız yine çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi gününün enerjisi sizin için çok iyi gelecek. Bu anlaşmazlıkların biteceğini görüyorum. Aynı zamanda Dolunay kartımız da çıktı. Dolunay da zaten bir bitiş enerjisi verir her zaman, biliyorsunuz, bir kapanış enerjisi verir. Bunu tamamlayarak kapatacağınızı görüyorum. Yani eski anlaşmazlıklar tekrar böyle hani bir söz vardır ya, temcit pilavı <laughs> meselesi gibi önünüze bir daha gelmeksizin, karşı tarafın ya da sizin getirmeksizin o eskiyi bir yerde unutup artık yeniye yelken açarak daha mutlu, daha huzurlu günlere kavuşmak üzere hareket edeceğinizi göstermekte. Hemen pazar gününe bakmak istiyorum. Pazar günü, o harika harika, süper süper. Bakın mutluluk, huzur, bolluk, mutlu bir aile hayatı ve eğer beklediğiniz bir şeyler varsa pazar günü yapacağım dediğiniz bir şeyler bu projenin de yine başarıyla tamamlanması görünüyor. Ama yine pazar günü şunu da size söyleyeyim. Belki sessiz bir günde geçirebilirsiniz fakat çok çok huzurlu olabileceğiniz bir gün görünüyor sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şimdi hemen bir de tematik kartlarınıza bakmak istiyorum. Bakalım onlar neler söyleyecek. Bakalım bu hafta gündeminizde en çok neler var? Evet, bu hafta gündeminizde en çok yeni başlangıçlar. Evet, bakın şafak kartımız görünüyor. Yeni başlangıçlar gündeminizde olacak bu hafta en çok. Yine bazı konularda kendi kendinizi, iç dünyanızı şifalandırabileceksiniz. Çünkü şaman kartımız bize eşlik etti. Bu şekilde artık farkına varacaksınız. Ben bunu yanlış yapıyorum diyebileceksiniz. Buradan dönüş yapmalıyım diyebileceksiniz ve aslında ruhunuzu, kendinizi, kendi enerjinizle şifalandırabileceğinizi de göreceksiniz. Yine bu hafta bir vizyon arayışı içerisinde de olabilirsiniz. Hani çevreye gösterdiğiniz ya da yansıttığınız yönün artık farklı bir yönle değişmesi gerektiğini de görebileceğiniz bir hafta olacak. Tematik kartlarımız da gündeminizde bunların olacağını gösteriyor. Yine aşk melek kartlarınızı bu hafta buradan paylaşacağım ve Instagram'da da farklı bir aşk melek kartı paylaşacağım. Çünkü çok seviyorsunuz aşk melek kartlarını. Hemen balık için bir aşk melek kartı açıyorum. Evet.
Bakın eğer bekleyen bir balık varsa eski sevgilin arayabilir sevgili balıklar. Geçmişiniz kapınızı çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağınız henüz kopmadı diyor kartımız. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Evet sevgili balıklar. Ayrıca olumlamanızda geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum diyebilirsiniz. Evet efendim, beni izlediğiniz için yine çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Hoşça kalın, esen kalın, dostça kalın. Bay bay.